Aferin!
Hadi yürü.
Gülmesene ulan tereyağı!
Sen de yürümeyi öğren.
Ulan ben şimdi senin ağzına...
Hop! Dur oğlum, kuşa mı uyacaksın?
O da kuşsa kuşluğunu bilsin canım. Hep aklımı karıştırıyor.
Sen ona uyma. Şimdi bak, ben kapıdan girip nasıl fiyakama basarak yürüyeceğim. Bak, dikkat et.
Gelme lan, yer kalmadı artık. Gelme.
Ne korkuyorsun? Sana iyilik yapıyoruz. Hadi şimdi sen yap. Poz atmayı unutma.
Peki abi, iyi poz atarım.
Hadi göster kendini.
Allah Allah.
Yürü yengeç Kemal.
Ulan kafamı kızdırma, pişirir yerim sana.
Bırak şimdi, biz dersimize bakalım. Otur şuraya. Ben şimdi senim, sen de muhtarsın.
Ben şimdi muhtar mıyım?
Evet.
Hangi mahallenin muhtarıyım?
Ulan çıldırtma beni!
Niye sinirleniyorsun ya? Ben muhtar olmam arkadaş. Ben gene ben olacağım.
Otur oğlum şuraya. Şakadan.
Ha şaka. <laughs> Şaka şakadan canım. Şaka. Anladım canım, evet.
Beni şimdi adım adım takip et.
Olur. <laughs> Nasıl takip ettim ama?
Berbat.
<laughs> Ulan eşol eşek!
Kemal, papağana boş ver.
Ben sana göstermem ulan!
Otur şuraya, yerinden de kalkma. Gözün bende olsun. Kalk yerimden ulan!
Kalkma ulan!
Sana kalk dedim!
Kalkma sakın! Aferin!
Kalk diyorum ulan sana, kalk, kalk! Kalk!
Yahu bir karar verin ne olur. Ziya, kalkayım mı canım?
Erkekse kaldırsın!
Kalkmıyorum ulan!
Ulan ben sana kalk deyince kalkacaksın! Kalk!
Yapma bana bak! Ne olur yapma be! Çevirme, başım dönüyor!
Kendine gel Hamdi!
Kendine gel Hamdi diyorlar! Aa! <laughs> Çok güzel oluyor ya! <laughs> Vallahi! Abi, beni bir kere daha fırlatsana! Hadi ana! Hadi canım benim!
Allah'ım, delireceğim ben!
Allah Allah! Niye sinirlendi acaba? <laughs> Şey, amca, istersen sen beni fırlat. Allah Allah! Yahu beni fırlatacak kimse yok mu? <laughs>